Ne kadar çok şey yaparsan, ha bak bu video sarar bak, yeni çıkıyor ya.
Kanka ben istemiyorum ki oynamak amına koyayım ya.
Ya oğlum bak bir ön yargılı yaklaşma ya.
Oğlum ne kadar önyargısız.
Eğlenme oğlum, bu oyunu eğlenmek için oynamayacağız zaten. Mesele orada.
Olsaydım dur bir daha Alican.
Ailevi değerlerini söverim.
Söv, sanki sövmeye mi kaldı? Duran gay, Duran gay, Duran gay.
Şizofreni birinci derece 90
Duran emmi geldi deyiver.
Amına koyun beyler.
insanlar.
Koşma koşma, ne yapıyorsun?
Bir.
Ya ne anlatıyor bu ya?
Dur.
Bekle. Bekle dur.
Gel.
3 2 1 deyince parkura baş. Ne koydum, dursana. <laughs> Asla.
Atacak atacak atacak.
Ananı.
Atacak. Dur.
Ya kanka am.
Ben düştüm. Çek hadi hadi çek bizi. Çek yukarıya.
Dur oğlum dur, takıldım dur.
Hadi.
Beni uçurmaya amına.
Ha. Boom. Boom be. Lan.
Bak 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 ya.
Hayır. Ya götünüze koyayım.
Mesela sen burada videoyu izleyen arkadaşlara kardeşim 3 kişi toplam.
Dur.
Neyi açıkla biliyor musun sana? Biz şu an 3 kişiyiz, bu oyunu oynuyoruz.
Kardeşim açıklama yapayım mı?
Sen neredesin amına? Tabii açıkla buyur.
Aç bir tane.
Kanka ben bunu nasıl yayınlayayım amına?
<laughs> Yayınlasana.
Ha.
Çek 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 çek.
Çek. Can çek.
Sakın düşme, sakın can.
Oğlum çekemiyorum, çekemiyorum.
Ya. Can atladı ya.
Kanka bu kadar ben hayatımda aşağılanmadım amına koyayım. Tasmayla bağlıyım iki tane lavuğa ya.
Ya çok konuşma ya. Gerçek hayatta sanki bir farkın var ama.
En azından sana bağlı değilim.
Hayatın mı var lan senin gerçek hayatta?
Safiso, hava civa. <laughs>
Pasap
Ya.
Ya hangi mal o amına? Yoruldum artık ya. Vallahi çok yoruldum artık ya. Yavşaklar.
<laughs>
Güzelmiş, bir daha yapalım mı? <laughs> Bak mesela mal.
Bizim niye ayağımızda ayakkabı yok amına koyayım?
Cehennemdesin amına koyayım, sorguladın sen şu an ayakkabı mı gerçekten?
Ben ayakkabı olsaydım.
Oğlum yok mu bir eğri for?
Parkur style hadi.
Ömer!
Ben değmedim vallahi.
Evet arkadaşlar, videodan hepinize merhaba. Yeşilli olan benim. En zekileri ve en iyi oyuncuları. Bu mallar oynamayı bilmiyorlar.
Bak Zeki'ye bak amına koyayım.
En zekileri.
Ömer'e birazdan bacağımı sokacağım ben. Gel yolunu yaraladık buradan işte ya.
Kanka.
Şeytanın bacağını kırıp canın g***ne sokma fikri çıksın aklından.
<laughs> Ne? Sıkıntılı bir adamsın.
Dikkatli oynayın. Amına koyayım, dikkatli oynayın dedim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok güzel oyunmuş kanka. Her gün oynayak bunu, tamam. 100 lira girdi kanka.
Oynadıysan
100 lira şimdi dürüm yerdik.
cennetten kovulanlar tam liste. Şeytanın cehennemin en dibine düşüyor. Mesela cehennemin en üstüne çıkınca cennete bir ramak mı kalıyor?
Ebenin amı kalıyor Ömer. Önüne bak konuşacak. Kanka burada bir komplo var, yemin ederim ben. Fatih Terim'e kurulan komployu sezdim ben burada.
Dostlarıma ne oluyor?
Oğlum dursanıza. <laughs>
Ananın
Ya.
Kanka Allah aşkına şurayı geçelim, devamını merak ediyorum lütfen hadi.
Cehennemden kaçmayı mı?
Benden kaçmaya çalışıyoruz Doğukan. Gerginim, beni sinirlendirme.
Ya çocuğu artık
Koş koş koş.
Koş. Koş.
Anladın mı? Bu ne kanka, biz hamal gibi seni taşıyoruz ama.
Şunun üstüne atlayacağız. 1, 2, 3. Ananı. Lan lan can tutun tutun.
Tutun tutun tut.
2, 3.
Atla.
Güzel. Tamam atla.
Sırayla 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 sakin.
Lan ben git.
Kanka bura çok zor işte burada. Gittiği zaman biz de koşacağız. Geldiğinde zıplayacağız. Hadi.
Koş.
Ben çekilsem.
Koşarak direkt aynı anda. Bekleyin. 1, 2.
Bir deyip niye koşuyorsun
Tam tut la. Heh.
Heh, bırakma.
Sakın bırakma ya.
abi? İban'dan bir atıyorum size İban.
Tek
Elim karıncalandı lan.
Hadi 50 araba süreceğiz burada.
ben süreceğim.
Ehliyetin var mı senin?
Var. Araba da var, motor da var, tır da var. A, B, C, S, E, F.
Arabanın
Tamam.
Oğlum hiç güven vermiyorsun ama.
direksiyonu sola doğru kalmış.
El şoförü olan benim şoförlüğü. 2 yıldır düzenli araba kullanıyorum.
Benim de ehliyetim var ama
Orada kullanıyorum.
Benim de var ama.
ben de
Lan tamam. Anneni.
Ya götüne.
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış, öğrendiğim kadar.
Geçiyor önümden gül yüzlü bahtiyar, yarattığım yerde Fransa'sı kadar.